İşte merhaba arkadaşlar Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri Sizler için yeni videoları Bir bir sunmaya devam ediyorum Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar Afra Saraçoğlu Ömer Ramazan Demirden Yepyeni gündür gündür Fotoları sizler için sunmaya devam ediyorum Bakalım Afra Ömer Yepyeni güzel fotoğraflarımı beğeniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.